Dersimizin, uygulama dersimizin ismi içli köfte. Yazıyoruz arkadaşlar. Antep yöresine ait. Antep'te Türk mutfağına İkinci dersimiz ise yöremize, Hakkari'ye ait dolemedir arkadaşlar. Bal kabağı ve etli köfteyle oluşur doleme. Yazıyoruz.
Yöresel dolama.
Ee, bugünkü uygulama dersimizin üçüncü yemeği çorba dedik. Çorbada devin yapacağız. Ee, devin yoğurt ve Hakkari dağlarında ilkbahar aylarında toplanan mende ve cati e, katılır. Evet arkadaşlar, bugün uygulama dersimizde içli köfte yapıyoruz. Antep yöresine ait dedik. İçli köftemizin dış harcını yoğuruyoruz. İçinde ince bulgur, irmik ve e, yağsız kıymadan oluşuyor.
Buradan abla biraz büyük olsun. Şuraya bırakın.
Parça içli köfte alıyoruz. Önce elimizin içinde yoğuruyoruz. Ee, içli köftenin püf noktası arkadaşlar, suyunuzun içine birazcık sıvı yağ katıyorsunuz ve ince yaptığınızda içli köftenizin lezzeti ortaya çıkar. Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. İçine cevizli, kıymalı ve bol soğanlı kıymamızı alıyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar.
Ee, biz e, burada e, halk eğitimin aşçılık kursuna katıldık. Ben evde kendi imkanlarımla yemek yapıyordum ama e, halk eğitimde kendimi daha bir geliştirmek için e, aşçılık kursuna, halk eğitimin ücretsiz aş- aşçılık kursuna katıldım eşimin vasıtasıyla. E, biz evde mesela ye- kendimiz imkanlarımla yemek yapıyorum ama burada kendimi daha iyi bir geliştiririm. Hem e, mezun olduğumda da ayaklarımın üstünde durabilirim. E, yaptığım yemekleri satıp evime de katkıda bulunabilirim. Ben e, başta Halk Eğitim Müdürümüze, hocamıza, kendi adıma ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Bize çok katkı sağladıkları için. Biz e, hem Hakkari yöresine ait e, Türk mutfağını bir de dünya mutfağını yapmaya çalışıyoruz.
Yiyecek içecek bölümü öğretmeniyim. Halk Eğitim Merkezi'nde yiyecek içecek bölümünde e, kurs veriyorum. otuz tane kursiyerim var. Kursiyerlerime genelde sofra düzeninden tutun e, her türlü eğitimi veriyoruz. Arkadaşlarımız e, genellikle Hakkari'nin yöresel yemeğiyle sınırlı kalmıyorlar. Türk mutfak, mutfağını işliyoruz derslerimizde. E, Dünya mutfağını işliyoruz. Arkadaşlarımız bu kurslara katıldıklarından çok memnunlar. Gelişim sağlıyorlar, hem psikolojik hem de sosyal olarak gelişen, çok gelişen arkadaşlarımız var. Bu yönlü arkadaşlarımızın, ev hanımlarının, annelerin özellikle evde oturmayıp böylesi kurslara başvurup kendilerini geliştirmeleri, kendi ayakları üzerinde durmaları için çok güzel imkanlar bu kurslar. Bu kursları, bu imkanları bize sağlayan Milli Eğitim Müdürümüz ve e, kurs müdürümüz Yurdagül Timur Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.